Bu Şevki hep böyleydi. Bayılıyor buraya. Hayır ne varsa bu çamur yığınında. Hepimiz bıktık buradan.
Ah be yengecim, bizimle gelsenize yukarıya.
Şevki hayatta izin vermez bu dediğine. Neyse kapatalım bu konuyu Şevki geliyor.
Ee, o zaman biz de yavaş yavaş kalkalım. Geç oldu.
E hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Ee, sen ne yaptın Tanju? Tuvaleti bulabildin mi bari?
Arkadaşınız odaları karıştırmış. Yanlışlıkla 40 yıl önce bulduğum çok değerli kutsal kemiğimin olduğu odaya girmiş.
Evet evet. Neyse hadi gidelim gidelim çabuk.
Hadi hoşça kalın hadi.
Hadi güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Necati yürü sen de.
Ne kadar sinirli bir babaydı o ya değil mi?
Evet ya. Neyse ki Tanju bir de o kemiği almadı. Yoksa köstebek ortalığı başımıza yıkardı.
Oo, oo, ne, ne oluyor?
Ee, Baba deprem oluyor. Üstümüze çökecek burası.
Ay ne oluyor ya?
Ay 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 ay.
Hı? Çöküyor burası. Yoksa, yoksa... Ha? Kemik yok. Kemik yok. Ah, Şehirliler sizi bir yakalarsam.
Tanju inanamıyorum. Kutsal kemiği çalmışsın.
Çalmadım. Benim olanı aldım.
Hayır çaldın. Gel buraya.
Bırak ayağımı.
Ah!
Eyvah Tanju gitti.
Ne yapacağız şimdi?
Du- Durun sakin olun. Baba sen gidip Tanju abiyi kurtar. Necati abi sen de şurada otur ve korkudan ağla.
Tamamdır.
Ben de hepimizi buradan kurtarmanın bir yolunu bulacağım.
Tamam oğlum. Hadi ben gittim.
Alo Peyami dede şimdi beni iyi dinle.
Kemiğimi geri ver. Bu yaşadığım güzel yeri yıkmana izin vermeyeceğim.
Güzel yerimi. Lütfen baba. Neresi güzel buranın? Seni üzmek istemediğimizden burada tıkılıp kaldık yıllarca. Farkında değil misin baba?
Ne? Ne diyorsunuz siz? Nalan sen de mi böyle düşünüyorsun?
Evet Şevki pek güzel bir yer değil burası açıkçası. Daha fazla saklayamayacağım.
Yahu bırakın konuşmayı. Hadi yukarı yukarı. Yıkılıyor burası.
E, tamam oldu. Canan çalıştır makineyi. Şimdi onları geri çekeceğiz.
Ha? Aa, oluyor galiba. Yaşasın, işe yarıyor. Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hop.
Vay canına. Dışarısı ne kadar da güzelmiş. Oh mis gibi temiz hava.
Şevki, keşke burada kalsak.
Ee, şey, bilemedim ki.
Şevki, evine yaptıklarım için özür dilerim. E, bu kemik sende kalabilir.
Teşekkür ederim. Ben de size biraz kaba davrandım sanırım. Özür dilerim.
Ee, şimdi kalıyor muyuz yani burada?
<laughs> Yapacak bir şey yok. Kalıyoruz.
Oley!
Yardım edin. Sıkıştım burada. Hop kime diyorum? İmdat!